Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kardeşimle bunu açacağız değil mi? Hareketlere bakın. Ee, şunu almıştık bir de göstereceğim. Scooter Kinder Joy'dan çıktı. Bu da Kinder Joy'dan çıktı. Başka? Bir de bunu aldım kardeşime ben. Şöyle bakın. Işığı yanması gerekiyor. Işığı da yakabilir misin? Yandı. Evet. Işığı da yandı. Gece daha belirgin oluyor. Şimdi bunu açalım mı? Evet, açacağız. Şöyle göstereyim. Telefonu şöyle tutabilir misin? Şöyle bak. Alttan şöyle. Heh. Öyle dursun.
Adam geri buna ne yaptın?
Sileyle tuttuğun için gözükmüyor. Evet arkadaşlar, açtık. Nasıl oluyormuş Tuğkan? Çeviriyorsun. Şeker geldi mi? Tekrar çevir. Geldi. Hangi renk geldi?
Çok
Ma-
Bu renk geldi.
güzel.
Mavi renk gelmiş.
Buse Buse.
Şimdi de ben çevireyim bakayım. Evet, benim yerime kardeşim çevirdi.
Görünmüyor ki Kemal'im. Yanlış yapıyorsun. Yastıkla çektim. <laughs> Evet.
Bana da ne rengi bu?
Bu.
Koyu yeşil çıktı. Bana vermiyorsun, atıyorsun onu. Evet, çiğnedi ve kardeşim yere attı. Şöyle bakın. Orijinal. Ben de çevireyim bir kere. Şöyle. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Tekrar. <laughs> Ama tekrar.